Ramazan ayının gelmesi ile beraber gıda yardımı araştırmaları hız kazandı. Bu kapsamda E-Devlet üzerinden Sosyal Yardım ve Dayanışma Vakfı'na, S Y D V, gıda yardımı başvuruları araştırılırken Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na E-Devlet üzerinden gıda yardımı başvurusunda bulunanların banka hesaplarına gıda yardımı parası yatacağı belirtildi. Banka hesaplarına yatan paraların, vatandaşın hesabı yoksa P T T üzerinden alınabileceği bildirildi. Vatandaşlar başvuru yaptıklarında eğer onaylanırsa beş yüz T L yardım parası alacaklar. Gıda yardım paraları başvurunun onaylanması halinde aynı gün içerisinde banka hesaplarına yatırılıyor ve bununla ilgili başvuru formunda belirttiğiniz iletişim numarasına bilgi mesajı gönderiyor. Kimlere para verilecek? Gıda yardımı başvurularının E-Devlet üzerinden yapılabileceği belirtildi. Sosyal yardım başvuru ekranı üzerinden başvuru işlemleri yapılacak ve yardıma muhtaç olan herkesin başvuru yapabildiği belirtildi. Peki bu yardım parası kimlere verilecek? Detayları kamupersoneli nokta net olarak okuyucularımızla paylaşıyoruz. BAKANLIK açıklama yaptı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iki bin yirmi iki yılında gıda yardımı olarak ihtiyaç sahiplerinin Ziraat Bankası hesaplarına veya P T T şubelerine beş yüz T L nakit para yatırdığı belirtilirken bu yardımdan yararlanmak isteyen adaylar için bakanlık tarafından bir açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada yardımın ayrıntıları paylaşıldı. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. S Y D V'ler üzerinden yardım yapılıyor. üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun kapsamındaki ihtiyaç sahibi ailelerin gıda gibi temel ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla başta Ramazan ayı ve Kurban Bayramı öncesinde olmak üzere ve yıl boyunca ihtiyaç olması halinde Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma, S Y D vakıfları tarafından gıda yardımı yapılmaktadır. Gerekli şartlar. üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun kapsamındaki sosyal güvencesi olmayan ihtiyaç sahibi haneler ile